Saygıdeğer Kiraztepe'li kardeşlerim, neredeyiz? 1151 ada 89 parseldeyiz. Neden ne anlatıyoruz? Parselimiz 20 bin metrekare. Parselimiz ikiye ayrılmış durumda. Bundan 3 ay önce bina sahibi kardeşlerimiz birlikte hareket ederseniz burada 5-6 bin metrekare blok tapularımız var. Siz hangi firmayı tercih ederseniz biz de ondan yana olacağız dedik. Bu sayede başka firmalar %50 %50 teklifle gelirken bugün Üsküdar'ın en kıymetli firması, finansmanı çok güçlü firmamız %58 oranla hayırlı olsun dedi. Zaman kaybetmeden karar verelim. Neden biliyor musunuz kardeşlerim? Çünkü burada blok tapular olmamış olsaydı bugün pazarlık yapma şansımız olmayacaktı. Bunu bilelim. Buradaki bizim toplamımız 10.000 metrekare. 5000 metrekare bina varsa 5000 metrekare, 4000 metrekare de artı tapu katmamız lazım.